Gerede Karma Organize Sanayi Bölgesi ve Dere Organize Sanayi Bölgesi'nin çevresindeki alanlar ve özellikle de sularda yarattığı kirlilik konusunda uzun bir süredir mücadelesini sürdüren Gerede Çayı Temiz Aksın Platformu, bu mücadeleyi hukuk yolunda sürdürmek üzere yeterli sayıda atık su tesisinin açılması ve sanayi tesisleri çevreye zarar vermeyecek aşamaya gelinceye kadar faaliyetlerinin durdurulması talebiyle dava açmıştı. Bolu İdare Mahkemesi platformun taleplerini reddetti.
Sevgili izleyenler, uzunca bir süredir Gerede Organize Sanayi ve Gerede Dere Organize Sanayi'nin bölgede yarattığı kirlilik ile ilgili Gerede Çayı Temiz Aksın platformu tarafından bir mücadele sürdürülüyor. Bu kapsamda bir dava açılmıştı Bolu İdare Mahkemesi'ne ve mahkeme kararını açıkladı. Şu an yayınımızda Geçtap Başkanı Mehmet Emin Aslan var.
Öncelikle duyarlılığınız için tekrar teşekkür ederim. BRTV her zaman yanımızda. Bugün mahkeme kararının sonuçlarını basın bildirisiyle kamuoyuna duyurduk. Sizlere de attık. Siz de gündem olması münasebetiyle sağ olun bizimle temasa geçtiniz. Şöyle, mahkeme öncelikle şunu söyleyeyim, talebimizi reddetti. Yani reddettiği talep neydi? Gerede çayındaki kirliliğin durdurulması talebimiz vardı. Bunu reddetti. Bu konuyu tabii hukukun kararları tartışılmaz değil. Tartışıyoruz, tartışmak istiyoruz. Ama tabii üzerimize düşen asıl bunu bir üst mahkemeye götürmek, Ankara Bölge İstinaf Mahkemesi'ne götürmek. Bunu yaptık. Dün itibariyle bu dilekçeyi verdik. Artık davamız Ankara'da görülecek. Ama Bolu Mahkemesi neyi eksik yaptı ve bizi üzen kararını, şok kararını daha doğrusu nasıl aldı? Mahkeme şöyle düşündü. Ben yerindelik denetimi yapamam. Yani idare şu ana kadar orada bu kirliliğin önlenmesi için almış olduğu bir takım ne var? Takdir yetkileri var. Bunları kullandı. Sonuç itibariyle de ben bu takdir yetkisi çerçevesinde kullandığı yetkileri tartışmaya açamam diyor. Peki ne yapmış bu çerçeve diye baktığınızda diyor ki işte ceza kesmiş. İdare savunmasında biz ceza kestik diyor. Cumhuriyet Savcılığında suç duyurusunda bulunduk diyor. Bir tane arıtmada diyor 6000 metreküplük devreye girmek üzere girdi diyor. Dolayısıyla biz görevimizi yaptık diyor. Dolayısıyla böyle bir savunma yapıyor. Mahkemede bunu takdir yetkisine sayıyor ve başka işlem yapmıyor. Mahkemenin bir de hukukilik denetimi yapması lazım. Peki hukukilik denetimi dediğimizde karşımıza ne çıkıyor Nazan Hanım? Yasalar çıkıyor. Yani biz mahkemeye gitmemizin sebebi zaten yasaların işletilmesi değil mi? Yasaların işletilmesi, bizim başka elimizde güç kaldı mı? Bugüne kadar bütün bürokratik, siyasi, toplumsal eylem denemediğimiz hiçbir şey kalmadı ve bir örnek bir STK davranış ve refleksiyle gerçekten 900 gündür çok yoğun mücadele veriyoruz. Ve o zehir orada, bakın arkamda zaten görüntüde akmaya devam ediyor. Güvendiğimiz yer neresi? Yasalar. Biz bakanlığın kabul ettiği, akredite olan bir çevre laboratuvarına burada su numuneleriyle tahlil aldırdık. Mahkemenin önüne bu tahlil sonuçlarını koyduk. Yani kirlilik derecesini gösterdik. Buna göre peki kirlilik nasıl? Bakın KOI denilen kimyasal oksijen ihtiyacı 120 kat. Yani bir kat, iki kat, üç kat değil, 120 kat fazla. Elektriksel iletkenlik dediğimiz olay, yani tarımsal su olarak kullanılma kabiliyeti 121 kat daha fazla. Yine yağ gres oranı bakımından 12 kat fazla. İşte benim arkamda zaten görüntü simsiyah akan bir dere söz konusu. İnsanlar maskeleriyle dolaşıyorlar. Yani bütün bunlar meydandayken mahkememiz yapılanı yerinde gördü. Kirlilik durmadığı halde ben onun yaptığı işlemleri yerindelik çerçevesinin dışına çıkamam, hukuki bir denetim yapamam gibi bir yere vardı. Kesinlikle bunu üst mahkemeler bozacaktır. Böyle bir şey olmaz. Eğer hukuk böyle çalışıyorsa bizlerin kirliliği bitmemiş olan dereyi mahkemeye götürmemizin buradaki kirliliği bir görün. Bakın şunu da söyledik aslında Nazan Hanım. Siz buraya bilirkişi getirin. Sadece bizim dediğimize de bağlı kalmayın. Hocalar gelsin, incelemelerini yapsınlar, numunelerini alsınlar, size bir rapor sunsunlar. Biz o keşfin bedellerini falan ödemeye de razı olduk. Çok da yüksek bedeller bunlar. Biz çok farkındayız. 100 bin liraya aşan bedeller bunlar. 120-150 bin liraya aşan bedeller. Biz mücadelemizi hakikaten imece usulüyle bir halk hareketi olarak, halk savunucu olarak yapıyoruz. Mahkeme bundan da kaçtı ve bizi reddetti. Biz buna üzgünüz. Nasıl mücadele edilir de Türkiye'de çevre konusunda zemin kazanılır bunu bilemiyorum. Zaten ben 4 gündür de üst üste meclisin önünde yine maden yasasıyla ki Karabük'ü, Zonguldak'ı, efendim Kastamonu'yu özellikle Bartın'ı, Ulus'u buraları etkileyecek maden yasası da maalesef bunca direncimize, orada köylerin açlık grevine derc olmalarına rağmen maalesef devam ediyor.
Evet.
Yani bu demokrasi değil. Ben bunu bu yapılan da maden yasası da halkın vekilleri tarafından asil olan halkın taleplerinin karşılanmaması, hiç dikkate alınmaması, noktasına virgülüne dokunmadan geçilmesi hiç doğru değil. Bütün bunlara baktığımızda bakın biz de burada yasa önünde maalesef aradığımızı bulamıyoruz. Üst makamlara doğru gidiyoruz. Üzgünüz, bunu halkımızla paylaşıyoruz ama mücadelemiz devam edecek.
Evet, bir üst mahkemeye taşıdınız ve aynen devam diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani bunun sonu nereye kadar giderse, yani Avrupa Mahkemesi olabilir, Anayasa Mahkemesi ondan önce olabilir. Sonuna kadar getireceğiz. Bu arkamdaki görünen Gerede Çayı'nın kirliliğini hukukun önünde mutlaka bunu kirletenlerin önüne koyacağız. Bunda kararlıyız. Halkımızın adına bunu yapacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Yayınımıza katıldınız, bilgiler verdiniz.
Ben de çok teşekkür ederim. Her zaman çok duyarlısınız. Çok sağ olun.
Teşekkürler, teşekkürler.
BLTV yönetimine, teknik çalışanlarına ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum.